Arkadaşlar bu videoda e, bazı yanlış kanaatler hakkında e, doğrulamalar yapacağım. Özellikle Arap dünyasında e, Ayasofya camisinin açılması konusunda e, hiçbir ses olmadığına dair ya da e, şu an Ayasofya C e, camisinin e, kiliseden camiye çevrilmesinin Türkiye için çok ters etkilerinin olacağı, çok olumsuz etkilerinin olacağına dair medyada yazılıp çizilen kendi yazarlarımızın, aydın dediğimiz, üst düzey dediğimiz yazarların çok ters etkisinin olacağını, Avrupa'da bizi yalnızlığa sürükleyeceğine dair haberler görüyorum. Öncelikle bunun Kesinlikle yanlış olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü birazdan yayınlayacağım iki videoda, videolardan birinde Arap dünyasının ünlü düşünürlerinin de Ayasofya'yı nasıl desteklediğini, camiye dönüşümünün halkı üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu ve Avrupa'ya göndermeler yapılarak nasıl... Bu konuda Türkiye'ye teşekkür edildiğine dair yorumlar göreceksiniz. Lütfen videoyu iyi izleyin. Okuduğunuzda da anlayacaksınız altyazısını. İkinci videomda, ikinci bölümde de özellikle Hristiyan aleminde Osmanlı Türk eserlerinin, camilerinin ve yine Müslüman Endülüs eserlerinin ve camilerinin nasıl kiliseye çevrildiğini resimleriyle tek tek isimleriyle göreceksiniz ve bunlar konusunda hiç ses çıkarmayan ağzını açmayan kendi içimizdeki aydın dediğimiz insanların ya da Avrupa'da Ayasofya'nın kilise kiliseden camiye çevrilmesine e, büyük tepki veren ama bu eserlerin çevrildiğinde camiden kiliseye ya da tarihi eserden, Türk tarihi eserinden, Müslüman tarihi eserinden kiliseye çevrilmesine hiçbir ses çıkarmadıklarını anlayınca ne demek istediğimi tam anlayarak tam olarak anlayacaksınız arkadaşlar. Birinci videomuz Arap dünyasından. İkinci videomuzsa kiliseye çevrilen eserler hakkında videoları izlemeye geçelim arkadaşlar. فعلا مسجد آيا صوفيا طلع المستخبي وأظهر المنافقين على حقيقتهم وعزائنا أنهم قلة والشارع الإسلامي كان لهم بالمرصاد وآمنت بأن إسلامنا العظيم باقي ما بقي الزمان والمكان والإنسان وعجبني واحد يوم قال تحولت مساجد المسلمين في الأندلس لكنائس وبارات ونوادي ليلية وتحول مسجد بابري في الهند الى معبد للاصنام ويبغون تحويل القدس بكل مقدساتها الى عاصمه للصهاينه وما سمعنا حس وما سمعنا صوت غربي او شرقي يدين هذه الجرائم ولكن تحويل ايا صوفيا اخرج اطغان واحقاد مرضى القلوب من الشرق والغرب هناك من يقول ان البعض يريد ان يبقى ايا صوفيا متحفا ليس حبا في المتاحف وانما كرها للمساجد وتدرون من اكثر الناس اللي حزنوا واشتطوا غضب وزبدوا ونرفزوا وليلتها ما ناموا هم هذول اللي حاربوا مساجد المسلمين وافتحوا المعابد بينما هللوا وكبروا المسلمين في ارجاء المعموره بهذا القرار يا الله يا رب تعز الاسلام والمسلمين ونعوذ بك من شياطين العرب والغرب والمسلمين وأقول للي يزعجهم صوت الأذان ما تدرون وش يعني لنا الأذان هو صوت الراحة والأمان صوت السكينه والايمان صوت الخشوع وصوت الفلاح وصوت الحق والاطمئنان لان كل الكون يهدا اذا ارتفع الاذان لان كل الكون ينبض بالوحدانيه لما نسمع الاذان لان كل الكون يسجد لله الواحد القهار لما يسطع الاذان وكل يكبر اجلالا وتعظيما للباري الرحمن فلا صوت يعلو على الاذان ولا ولا صوت اكبر من الاذان فشكرا مليار ابيض الله وجهك يا اردوغان